Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün e, size e, elimdeki parfüm koleksiyonlarından e, bir yeni butik e, parfüm markası olan Tutaste Parfüm'den elimde hangi ürünler var onlardan bahsetmek istiyorum. E, çekimi farklı bir açıdan yapıyorum. Eğer kötüyse kusura bakmayın ama deneme yanılma yoluyla benim için doğru olanını bulmak durumundayım. Biraz böyle aşağı yapmaya baş portre modunda çekiyorum. Öyle söyleyeyim. Ee, onun haricinde valla bakın <laughs> konumuzla çok alakası olmasa da e, röfle zamanımın geldiğini düşünüp birazcık acele ettim. Ee, perçem falan kestirmedim. Bunlar kopan kısımlar. Ama ben sevdim. Böyle de bir gereksiz açıklama yapayım sizlere. Şimdi <clears throat> kutularıyla sakladığım e, markalardan bir tanesi e, Tutaste Parfüm. Elimde kaç? E, beş, on, on bir tane parfüm var. Onları yorumlayacağım sizlerle. Genel olarak e, söylemek istediğim, firmanın oldukça ilgili, e, yardımcı olan, işte mesela bu bayana uygun mu, e, tarzınızı bir müddet sonra anlıyorlar. E, ve o konuda size yardımcı oluyorlar. Ellerinde test ürün varsa gönderiyorlar. E, bunların ben e, çok büyük bir kısmını, neredeyse tamamına yakınını kör alış yaptım. Artık nota ayırt edebilmek adına e, notalarından yola çıkarak baktım. Hani o yüzden birebir işte e, şu ürünün orijinaliyle aynıdır diyemiyorum. Sadece kendi hani e, ürün bablarındaki yorumlarımı paylaşacağım. Onu bir baştan söyleyeyim. Ayrıca hiçbir şekilde sponsorlu içerik yoktur. İşte e, reklam değildir. Hepsini kendim parayla satın aldım. Tamamen kendi gözlemlerimi içermekte. Şimdi e, bir tanesi, bunları dediğim gibi kutuyla saklıyorum. Böyle çok güzel etiketleri var. Ambalajlarını çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Gerçekten e, elinizde kaliteli böyle bir ürün e, tuttuğunuzun hissiyatını veriyor. E, fiyat olarak da bence e, butik parfümlere göre normal e, seviyede diyebilirim fiyatları. Şimdi bir tanesi e, Replica by the Fireplace. Mesela burada fire yazıyor. Ambalajları bu şekilde. Dilerseniz kutusunu atarsanız bakın burada şeffaf e, bir şekilde de gösteriyor. Şurada ben kendimi netleyeyim. Şimdi e, karanfil, pembe biber, portakal çiçeği üst notalarında. Kestane, e, böyle tatlı vanilya benzeri bir guyak ağacı, e, çam gibi kokan bir ardıç, vanilya, e, aromatik kehribara benzetilen Peru balzamı ve kaşmiran e, olarak adlandırılan sentetik e, bir sıcak odunsu misk diyebiliriz. E, o şekilde tanımlanmış notaları. E, tam bir şömine kokusu diyebilirim. E, unisex bir koku, e, çoğunluğu unisex bir koku bu arada. Hani çok erkek erkek kokan çok azdır, öyle söyleyeyim. Yani olsa da zaten severek kullanıyorum.
Çok güzel bir koku. Tam böyle kış, kar tatili, işte çıtır çıtır yanan bir şömine, üzerine kestane böyle patlatmışsınız falan. Karanfiller atmışsınız. Odunsu o kadar güzel. Tam yani kış derseniz bence ve kar tatili e, olarak adlandırabileceğim bir parfüm. Gerçekten çok. Ve yorumlara baktığımda da e, herkes de aynı hissiyatı uyandırdığını gördüm. Şimdi notlarım benim burada. Ben defterime yazdım. Sayfa sayfa oradan sizlere okuyor olacağım e, şeylerimi yorumlamışım. Bir tanesi Kayali Vanilya'nın, Kayali'nin Vanilya yirmi sekiz. Ee, bir vanilya aşığı olarak onu tabii ki e, <laughs> kaçırmadan, kaçırmaz yani almasam olmazdı. Ee, şöyle mesela bakın renk olarak bunlar mavi, bunlar şey unisex olanlar. Sadece erkek almadım, onlar ne renk bilmiyorum ama mesela vanilya parfüm olduğu için bakın bunun rengi durdukça koyulaşıyor. K yirmi sekiz. Şimdi üst notalarında vanilya orkidesi bulunuyor. Ee, başka da vanilya bulunmuyor aslında baktığımız zaman. Ee, Yas- Yasemin var. Ee, orta notalarında esmer şeker, tonka fasulyesi. Gene böyle e, kumarin e, var ve tat deniyor tonka fasulyesine ve böyle tatlı bademsi, birazcık vanilyamsı bir e, hissiyat bırakıyor, onu söyleyebilirim. Amber, kehribar ağacı. Amber aynı zamanda kehribar olarak da, olarak da geçiyor. E, misk ve patchouli. En sevdiğim vanilya parfümlerinden bir tanesi. Böyle tatlımsı bir vanilya. Mesela bence bunu erkekten ziyade yüzde seksen bir kadın kokusu olarak ben bunu nitelendirirdim. Hafif bir tatlımsılık var ama hani böyle şeker, evet esmer şeker ama böyle karamelize hissiyatı var. Ee, dediğim gibi direkt vanilya olmasa da vanilya orkidesinden ve bence tonka fasulyesinden gelen bir vanilyamsı, kremamsılık da mevcut. Bunu da çok severek kullanıyorum. Zaten göreceksiniz, görüyorsunuz ee, ne kadar kullandım. Ee, onları bu yandan defterlerimi heh, ayarlamaya çalışıyorum şimdi. Bir tanesi, bakın mesela bu direkt kadın olduğu için kırmızı. Tom Ford'un Velvet Orchid. Bunu çok düşündüm. Alayım, almayayım, alayım, almayayım. Ee, Şimal dedi ki, anne dedi şeye Black Orchid'e çok benziyor ve bir dönem onu çok kullanıp sıkılmışlığım vardı. Ama kafaya takmış olduğum için bunu almak istedim ve e, pişman da değilim. Evet, çok böyle hani bilindik bir kadın parfümü kokuyor gerçekten ama e, içeriğine baktığınızda şimdi okuyabildiğim kadar çok fazla nota var içinde. E, açılışında rom, bal, mandalina ve bergamot var. İlk böyle on beş yirmi dakikayı atlatırsam ben e, çok rahat ediyorum gün içinde. İlk on beş yirmi dakikada böyle birazcık böyle alkollü bal kavanozuna kafanızı kondurmuşsunuz da öyle kokluyormuşsunuz gibi geliyor. Fakat sonradan yumuşuyor koku.
E, orta notalarında isminden anlayacağımız gibi orkide var. Yasemin var, kedi otu var ki kedi otu biraz vanilyamsı e, hissiyatı olan bir nota. Sümbül var, gül yağı var, nergis, manolya, e, portakal çiçeği, bunlar hep sevdiğimiz notalar. Dip notalarında gene vanilya var bunun. Mür var, e, suet var. Az bir şey, ben suet kokusu almıyorum çok fazla. E, güzel harmanlanmış bence. E, sandal ağacı, Peru balzamı e, ve reçineli laden bulunmakta. Her gün kullanmam ama kullandığım zaman da keyifle kullandığım bir parfüm. E, oturaklı bir parfüm bence. Yani öyle tanımlayabilirim. E, hafif bir parfüm olduğunu söyleyemeyeceğim ve kış için e, çok sıcak yaz ayları haricinde kullanabileceğiniz bir parfüm diyebilirim. Bir tanesi Jo Malone'un Mür Tonka. Bu da unisex olarak geçiyor. Bence Şimdi üst noktasında lavanta bulunuyor. Orta noktasında mür. E, dip notalarda da tonka fasulyesi, vanilya ve badem. Aslında bu kadar. Tam adının hissiyatını veren bir parfüm. La, lavanta evet. Açılışta böyle çok hafif hissediyorsunuz. Ve böyle şimdi şöyle bakacağım tekrar. Mesela bakın bu erkek kullanımına evet. Erkek kadın, erkek de erkek gibi, kadın da kadın gibi durabilecek kokulardan bir tanesi. Durdukça vanilyasını ve vanilyaya benzer tonkayı hissediyorsunuz. Bu arada e, genel için söyleyeceğim bir şey. Hani parfüm özelinde eğer kendi orijinali de yorumlara baktığımız kadar e, zaman hani çok kalıcı değil e, dedikleri parfüm haricinde ben çok ciddi anlamda parfüm kalıcılıklarını çok beğendim Tutaste'nin. Bu arada ek olarak geçmek isteyeyim size. E, bir tanesi Byredo'nun Bal d'Afrique. Bu da unisex bir parfüm. Hemen notalarını okuyorum. Limon, kadife çiçeği, e, siyah frenk üzümü, bergamot. Bergamot varsa böyle bir yumuşatıyor. Ben seviyorum limon suluğu böyle. E, Afrika portakal çiçeği, zaten Bal d'Afrique e, ismi. Orta notalarda menekşe, sıklamen, yasemin. Dip notalarda vetiver, misk, kehribar e, ve Virginia sediri bulunmakta. Şimdi e, çok benim hmm, koku hafızama aa, bu Bal d'Afrique e, olarak oturtamadığım bir koku. Bakın mesela bunun şişesi koyu ve çok az kullanmışım. Belki daha fazla şans vermeliyim. Üzerimde başka parfüm var ama. Evet geldi. Mesela bunda erkek nüansları birazcık daha fazla ve e, Evet, yani limonu hissediyorum açılışta çok. Böyle bir şeye benziyor ama evet birazcık böyle erkek tıraş kolonyasımsı gibi bir açılışı var. Ee, belki böyle ilkbaharda falan daha e, keyifli kullanabilirim diye düşünüyorum. Ama çok çok da hafif bir parfüm olduğunu söyleyemem. Yani güzel. Bu arada elime niye sıktım? Daha deneyeceğimiz kaç tane parfüm var. Ee, bir tanesi Initio parfümden Side Effect. Notalarını hemen söylüyorum. Üst notalarda rom, tütün, tarçın, safran, sandal ağacı, e, hediyon, yasemin, aa, hediyon, yasemin benzeri e, olarak not almışım. E, acı tatlı e, ve yumuşak olan e, bir safran kokusu olarak adlandırmışım. E, side Effect notaları bu kadar. Bakıyorum arkadaşlar. Evet. Ben bu e, nota bilgilerini hem e, Tutaste'nin kendi Shopier mağazasından hem de e, şeyden karşılaştırarak yapıyorum. E, Fragrantica'dan. Bu, bunu da keskin direkt böyle Yasemin benzeri kokuyu alıyorum. Safranın bu kadar güzel kokabileceğini tahmin etmezdim. Ee, rom keskinliğini çok çok fazla o almıyorum, sanki dengelenmiş gibi. Tütün ve tarçın denmiş. Bunlar çok daha sonra ortaya çıkıyor. Mesela Side Effect'te bence yüzde elli erkek yüzde elli kadın olarak benim nitelendirebileceğim parfümlerden bir tanesi bence. Ee, şimdi sıradaki hemen geliyorum. Frederic Malle Iris Pudra. Bu direkt parfüm e, şey kadın kokusu olarak geçiyor. Ee, üst notalarda ylang ylang, karanfil, bergamot, aldehit, ardıç, turunçgiller. Orta notalarda menekşe, zambak, yasemin, gül, manolya, iris, e, deri. E, dip notalarda gene iris, musk, e, sandal ağacı, vetiver, vanilya, kehribar, sedir ve tonka. Şimdi e, iris dediğimiz e, çiçekte bir ruj e, kokusu gibi düşünün. Pudramsı bir rujumsu. Eski rujlar gibi düşünün. Ama muhtemelen ylang ylang'da, evet bergamot da var. Hafif bir turunçgil kokusu almakla birlikte arka planda böyle bir e, kremsi irisi alıyorum. Deri böyle dokunup geçiyor. Ama mesela işte manolya'yı gül falan çok ayırt edemiyorum. Çok gül gül kokmuyor bence.
Bence çok zarif, çok narin bir kadının parfümü bu. Kadın parfümü olarak değil, kadınlara, erkeklere asla olmaz yani. Ee, güzel. Ee, çeşitli kategorilerde burnumu geliştirmek için e, parfüm satın aldım, hep söylüyorum. O yüzden hani abla senin zevkin de hangisi, hani biri bir uçta biri bir uçta e, demeyin. E, burnumu geliştirmek açısından artık e, parfüm zevkim de daha fazla böyle yayılmaya başladı. Yani eskiden sadece vanilya notalarını severken bundan bahsetmişimdir. Daha sonra daha böyle e, çiçeksilikten sadece güle hala biraz mesafeliyim ama ona da ısınmaya başladım. E, son dört kaldı. Bir tanesi Penhaligon's'un Changing Constance parfümü. Bunu dün kullandım. E, Kakule ile açılış yapıyor. E, Kakule, Kakule de güzel. Yani çok değişik bir baharat. E, hatta ne olarak açıklamışım ben onu, e, bir not almışım bakayım. E, tatlı acımsı reçineli baharatlı bir e, koku olarak nitelendiriliyor kakule. E, kırmızı biberdenmiş ama hani böyle bildiğiniz közlenmiş kırmızı biber kokusu almıyorum. Bunu ben By the Fireplace'e çok benzetiyorum. Bu da sıcak bir kış kokusu bence. Çünkü <clears throat> ortadan notalarında karamel ve tuz var. Dip notalarında da vanilya, kaşmiran ve tütün bulunmakta. Çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. E, Side Effect, e, pardon, e, By the Fireplace'i andıran bir parfüm. Bu da bence çok yaz sıcaklarında kullanılmayabilir. Ama hep söylüyorum, <laughs> siz bana bakmayın. Ben ne olursa olsun yazın bile bazen her canım çekiyorsa kullanıyorum biliyorsunuz. Ee, bugün üzerimde olan e, Maison Kurkdjian'ın Grand Soir. E, bunun çok fazla reklamını falan görüyorsunuzdur muhtemelen. E, eğer parfümle ilginiz varsa. E, kendisi de böyle sarı, güzel böyle bir şişede. E, bu böyle labandum e, denilen böyle deri kehribar gibi olan bir notayla açılıyor portakal. Bir turunçgil hissiyatını alıyorsunuz ilk başta, evet. E, kehribar ve amberin o bir ağırlıklı kokusu var. Bu da mesela bence daha çok erkeklere göre lanse edilmiş e, olsa da eğer böyle unisex kokuları seviyorsanız kadınlar da severek kullanır. Ben e, çok sık olmamakla birlikte e, kullandım. Görebilirsiniz hani çok fazla sayıda parfüm var. Bu iyi bir e, miktar bence. Orta notalarında lavanta var, benzoin var. Lavantayı çok hafif hissediyorum. Benim aldığım genelde e, kehribar böyle amber kokusu, e, birazcık vanilya ve e, tonka ile karışık o sentetik misk kokusunu alıyorum. E, ve sedir ağacı bulunmakta. Şimdi ben böyle burnumu geliştirmek için atıyorum işte sedir ağacı, e, İşte mesela atıyorum lavanta, portakal çiçeği, bunlar da bildiğimiz şey. Onların küçük esanslarını aldım. E, ara ara koklayıp parfümle her ne kadar farklı olsalar da e, onları bir şekilde beynime alıştırmaya çalışıyorum. En son aldıklarımdan iki tanesi, bir tanesi Xerjoff'un e, Save Me parfümü. Bahar bahar kokan bir parfüm. İşmail çok sevdi bunu, dün kokladı. O da daha yeni koklama şansı oldu. Papatya en sevdiğim çiçeklerden biridir. Başı çeker ve e, bana çok e, çocukluğumu hatırlatır. E, çok güzel, çok çiçek çiçek. Mesela eskiden sevmezdim. Genç kız böyle on beş yirmi yaşlardan itibaren bence e, yetmiş üstü falan bile bence severek kullanır, öyle söyleyeyim. Ambalajı çok enteresan, bir kırmızılı mırmızılı Xerjoff'un şişelerini biliyorsanız öyle bir ambalajı var, şişesi var. E, papatya, pembe biber, sıklamen, yasemin üst notalarda. Ortada mimoza, gardenya, sümbülteber, e, ylang ylang. E, sümbülteber hafif kendini hissettiriyor. Diğer e, böyle işte papatyanın hafif böyle kopardığınızdaki bir e, yeşilimsi tatlımsı e, kokusu haricinde e, bir e, çok çok böyle hani işte bu, bu çiçek de kokuyor diyemiyorum. Sandal ağacı ve miskle de e, bitiyor koku. Ama dediğim gibi böyle hafif tatlımsı bir e, çiçek buketi olarak düşünebilirsiniz bunu. E, ylang ylang'ın vermiş olduğu hafif bir mentolümsü, e, turunçgilimsi bir böyle nötrleme e, notası da var bence. E, Sümbül Teber'i de e, klasik Sümbül Teber parfümleri e, kadar olmasa da e, hafif hissettiriyor kendisini bence, eğer Sümbül Teber notasına hakimseniz. Ve en sonuncusu, bu parfümü yıllar önce başka bir markadan, sanıyorum iki bin on dokuz falan gibiydi, e, kullanıp beğendiğimi hatırlıyorum. E, gül sevmeme rağmen e, Roses e, Vanilya Mancera'nın parfümü çok severek kullandığımı hatırlıyorum o dönem. Hep şans vermek istedim tekrardan. E, üstünde e, üst notalarda İtalyan limonu, orta notada Türk gülü, dip notalarda da vanilya, beyaz misk ve sedir bulunuyor. Direkt limonla açılıyor. Kokluyorsunuz, aa limon. Sonra bir anda böyle bir dakikadan kısa bir süre içinde aa Türk gülü, gerçekten gül kokuyor diyorsunuz. Oturmaya başladıktan yarım saat sonra falan gibi hani artık böyle dip notalarına geçmeye başladıktan sonra da vanilya bu sefer e, gülden daha baskın ortaya or- çıkıyor. Çok böyle zıt iki nota gibi gözükse de bence çok güzel harmanlanmış. E, misk ve sedir zaten birçok e, parfümde dengeleyici olarak, e, dipnot olarak bence kullanıldığından dolayı onları e, çok böyle e, direkt mesela misk parfümü değilse e, ayırt etmek birazcık zor olabiliyor. Ama hani sentetikliği de birazcık alıyorsunuz açıkçası.
Benim elimdeki tutasteler şimdilik bu kadardı. E, beğendiğim, merak ettiğim e, parfümler olursa çok da güzel bir e, ürün gamları var. Yani oldukça fazla listeleri var. E, hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. E, işte belli bir miktar üzeri ücretsiz. Kargo artı yanına eğer ellerinde varsa not da düşerseniz e, tester'da gönderebiliyorlar. E, bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak dediğim gibi hepsinin kalıcılığından oldukça memnunum. E, şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. Eğer ola ki bu koleksiyona yenileri eklenirse artık ek bir video çekmek haricinde Instagram'da muhtemelen günlük olarak güncelliyor olacağım. Yine bir yirmi dakikalık video olmuş. Umarım görüntü kalitesi iyidir. Ee, birazcık ben böyle düzenleyeceğim ışık ayarlarını falan. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.